Selamlar herkese, ben bey0gluu. Sürü modunda oynamaya devam ediyoruz ve üçüncü bölümdeyiz. Şöyle bir şey deneyelim dedik. Ee, bölümlerin hepsini hikayede çekmiştim şu ana kadar çektiklerimi. Şimdi istila seviyesinde, en zor seviyede çekelim dedik. Ve yanımda da Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi, seçtim şu anda. Bu arada ikimiz de arkadaşlar geliştirmelerde fullüz.
Tamam.
Anima gücünü bile fullledik ikimiz de. Artık yani yapacak bir şey kalmadı oyunda. Normal server'a gelmesini bekliyoruz ikimiz de. Bir dayak yedik doğru.
Bizi bir dövdüler.
Ufak bir dayak yeme sekansı yaşandı. Burada direkt şey geliyordu bak, unutmuşum bunu. Atış miktarını alayım ya. Direkt dörde çıkardık.
Tamam.
Bu harita diğerlerine göre tabii ilk harita olduğu için kolay oluyor da. Aa, benim yanımda da animatim işareti çıktı artık.
Oo, hayırlı olsun.
Tabii tabii. Bir tane daha verelim atış miktarına. Şey olarak ne alırım? Statik almama gerek var mı? Aslında şu kritik vuruş itemlerinden devam etsem güzel olur. O
İtemlerle en uyumlu karakter bence Yasuo.
Evet ya.
Çünkü kritik, işte yetenek hızı olsun. Statiğinde olmasıyla birlikte yani normal bir oyunda kompu yapıyormuş gibi hissettim yani. Çok Yasuo oynamama rağmen hani.
Bir de akıcılığı çok tatlı geliyor bana ya Yasuo'nun.
Evet, özellikle şey ee, full yaptığın zaman.
Kesinlikle. Yetenek hızını falan da yaptığında çok tatlı oluyor yani. Sürekli E atıyorsun falan. Yani o gerçek sekiz yüz K hissini verebilmiş. <laughs> Güzel.
<laughs>
Zırh vesaire almayacağım. Hareket hızı hmm, gerek yok. Tavşana devam edeyim burada. Şu an kritik bizim için elzem. Kritiği ne kadar erken bulsak o kadar iyi. Ben Yuumi'ye gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Okay.
Benim etrafımı çevirdiler de.
<laughs> Ya yardım lazım mı?
Gel. Yok kanka.
<laughs>
Özellikle şey zaten Hard'ı bitirdikten sonra Verard kısmında ee, aa, bug'a girdi.
Hı,
Top gözükmüyor.
evet. Yani çek, video çekerken olmasın şu ya.
Şöyle yapalım.
Hı.
Haritada olduğu yeri görelim. Şurada gözüküyor.
Bir, bir şey denemek istiyorum. Aa, sen oraya mı attın? Bakayım.
Yani şuralarda görünüyor şu an.
Şu an ilerletiyoruz ama görmüyoruz.
Evet evet, haritadaki gördüğüm yere doğru gidiyorum sen dediğinden beri. Bu tarafa gitmiş biri. Yukarı giden var. Arkadaşlar şu haritada görünüyor şu an. Hiç böyle daha önce bug'a girdiğini görmemiştim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ben e, tek oynarken aatrox map'inde Bel'Veth'in görevi şeye çıktı. Haritanın haritada gözükmedi. Haritanın dışında bir yere spawn oldu.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet.
İğrenç bir durum. Yapabileceğiz mi bunu bu arada?
dokuz saniye kaldı. Yaparız sanki ya.
Bunu alayım.
iki, bir, yok. Yapamadık.
Yok. Güzel bug'mış. Devam. <laughs> Sıkıntı yok. Bu nasıl bir şanstır ya? <laughs> Şu paraları toplayayım diyeceğim de artık para bizim için çok da bir şey ifade etmiyor.
Evet evet. Hani yeni özellikler P V E gelirse anca işe yarayacak. Yani şu ana kadar bir iki yüz elli bin falan birikmiştir yani.
Aynen öyle. O kadar birikti mi ya?
Birikmiştir.
Vay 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 vay. Oyuncusun ha. Oynuyorsun bu oyunu. Oh şükür kritik geldi, güzel.
T F T'nin hani yeni seti beklerken bence tam zamanında çıkmış diyebilirim.
Aynen, adamlar güzel zamanladılar da işte T F T nasıl çıkacak?
T F T zaten büyük şey beklenti. Evet, en azından Bel'Veth görevi
Ben şuradan bir ayrılayım.
hep çemberde olduğu için çok sıkıntı yarat- yaratacağını zannetmiyorum. O taktiği yeniden yapalım mı?
Neyi? Ha, bir tek sen mi gireceksin?
Me- Meteor gelirse Aha, meteor gelirse ayrı ayrı çemberlerde olsun ki üstümüze yağmasın. Ha, tank gel, şey gelmiş.
S G kes gelmiş. <laughs>
Ee, ha, bunun için şey yapmam lazım.
Son,
Bir bekleyelim.
sonuncuyu can alabilirim. Sıkıntı değil. Kritik aldık zaten. Güzel. Kendi yeteneğim bir kere geldi. O da kritikle beraber geldi ya. Çok tatsız oldu.
<chuckles> Ee, niye? Niye? Heh, bunu alabiliriz.
Güzel bir crit daha.
Kanka o bayağı şu an fazla fazla hiçbir şey yapamıyoruz.
Neler diyor? <laughs> Neler diyorsun ya? <laughs> Neler diyorsun ya?
X P'leri full X, X P'leri full mor atıyor şu an. O yüzden bayağı seviyor.
Sen bayağı kesebiliyorsun. Ben etrafımdaki o büyük mor düşürenleri sadece E attığımda kesebiliyorum şu an. <laughs>
Yok şeyde Bel'Veth'in görevinde normalde şey veriyordu ya.
Ha doğru.
E, onları full bu sefer e, şey yöneltti. Mor olarak verdi. Yine bir değişiklik yapılmış galiba.
Güzel.
Zaten oyuna girdiğimde bir update vardı. Büyük ihtimalle onun şeyidir.
beşinci dakikada on dokuz level'ız bu arada.
Diyebilirim.
Şuraya devam edeceğim. Kritikli olanları masterlayabilirsem daha iyi olacak. O yüzden onlara fokuslanıyorum şimdilik. Miss Fortune çıktı haritada, onu alayım.
Tamamdır.
Güzel.
En azından Yuumi görevinde gelmedi bu.
Bak işte yine bug oldu. Şu bug olmasın ya. Ping'den dolayı Nocturne'un önüne geçtim saydı. Damage yedim.
Bayağı da damage atıyor ya.
Baksana canıma, tek yiyordum neredeyse.
O. Ee,
Güzel, şundan bir tane daha alalım. Her şeyden daha önemlisi birincil yeteneğimiz abi. Diğerleri masterlanır bir şekilde.
Ben hala beşini de master yapamadım bir oyunda.
Evet ben de. Geçen şeyi bütün pasifleri masterlamıştık.
Ha evet.
Beşlemiştik yani. Ama yetenekler hiç olmadı. dört yapabildin mi mesela? Ben dört bir kere yapabildim galiba.
Dördü yaptım ee, ama gerisi gelmedi.
Onda da kırk level falan olmuştuk. İki kişi X P almıştı.
Ben yine aldım X P'yi. Ne olur ne olmaz diye.
<laughs> Neler diyorsun? Yoksa yapacak mıyız?
Bilmiyorum ya şeyde m- magnetik gelmesi lazım onun için. Çok X P kalıyor kenarda kıyıda.
O zaman biz xayah oynamanın vakti geldi.
Ya işte şey olsa e, nasıl diyeyim, dört kişi olsak çok rahat oynanırız ayakta.
<laughs> Yuumi'yi alayım mı Yuumi?
Geliyorum. Aa, bombalar gelmiş.
Geldiler geldiler.
Ama çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Benim yanıma yaklaşamıyorlar ya.
Benim
Masterladığım skill var. Patlatıyorum.
onun için ulti atmam lazım da. Öldüm.
Gel yamacıma gel.
<laughs>
Eyvah, kutu istifleme.
Ben şuraya arkadaşları bir açayım da. Yani ha, bak sağ olun.
Bir şey söyleyeceğim, ben kutuları da göremiyorum. <laughs>
Kutular yine buglandı büyük ihtimalle. Ben direkt haritadan gidiyorum.
Ha. Vallahi ben de haritadan aldım. Saçmalık. Şurada bir tane varmış. Aynen öyle.
Ya da ben getirdim. Sıkıntı yok. Şunu ver.
Bunu alsam daha mantıklı. M F çıkmış.
Geldi. Taze bir M F.
Oo, merhabalar merhabalar.
O Korkma Bey merhaba.
Güzel, yeteneğimi geliştirdim. Artık hortumlarım patlaya patlaya gidiyor. <laughs>
Hı. O zaman Bel'Veth'i alıyorum.
Al al. Ben Kog'Maw'ı mı kessem burada?
Olur. Ne vardı? Tamam. Burada ne varmış? Ha, meteor var. <clears throat> Sana geldi mi meteor?
Yok. Dayanabiliyor musun?
Beğeniyorum ya.
Güzel.
Evet. Şuradan da gelsin. Yine bir üç alacağız galiba gözüküyor.
Bayağı sağlam seviye atladık ya.
Evet evet. Bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Dakika ona göre seviye bayağı iyi şu an.
Evet.
Acaba güncellemeyle mi alakalı yoksa ikimiz de animatimi olduk onunla mı alakalı? Senin tek oynadığın oyunlarda böyle oluyor muydu?
Bu yok. Bu kadar şey gelmiyordu ama Bel'Veth görevlerinde de e, mor X P çok fazla artmıyordu. Şu an Bel'Veth görevlerinde mor X P bayağı artıyor, artmış.
O zaman güncelleme.
Hani ilk seviyelerde üç seviye falan veriyordu ama e, bu seviyelerde de yine hatırı sayılır iki üç seviye verdi yani.
Oo. Kritikli skill'lerimin hepsini fullledim.
Benim basic dokungaçlar fullendi. O zaten başlı başına yetiyor. İllerin de güzelliği burada.
Hiçbir şey yapmıyorsun falan diyormuş.
Ha.
<laughs>
E atıyorum, ulti atıyorum, bekliyorum kenarda, X P topluyorum sonra.
Ne gelecek? Daha da hasar. Güzel olur. Ya bu hasar mı? Lifesteal mı?
Hangisi?
Şu an M F'ten aldığımız.
Hasar. Ya hasar olması lazım.
Etrafında çok fazla yaratık olunca Yasuo çıldırıyor ya. Deli gibi hortum atmaya başlıyor.
Evet. Hasar yiyebilirsem net bir şey diyebilirim. Hasar artı life steal'dı galiba diyeceğim.
Geçti şu an.
Geçmiş.
<laughs> Ya istila modunda bile bu map fazla kolay geliyor artık.
İlk oynadığımız hikaye modunu hatırlıyor musun? Rex'in.
Ey,
Çok dövdüler bizi.
çok dayak yedik zamanında, evet. O zamanlar da keşke videosunu çekseydim. <laughs>
Yani belki şeye normal eee canlıya geldiğinde olabilir belki.
Aslında yapabilirim, evet.
Kari- Kariyer modu gibi baştan sona.
Mantıklı olabilir. Beni video sıkıntısından da çok büyük kurtarır bu arada. yirmi dakikalık atınca gayet yeterli oluyor yani.
Yani totalde ne var? Ee, dört tane hikaye, dört tane hard, dört tane de very hard mod olarak.
Aynen öyle.
Televizyonu güçlendirmek için şunu alalım.
on iki dakika olmuş.
Yuumi çıktı. Yuumi'ye gidelim de. Umarım saçma sapan bug'lı olmaz yine.
Tamam, ben bir mini boss var.
<laughs>
Onu hallediyorum. Ama ölür müsün artık?
Güzel.
İki tane master yaptım. İki tane beşinci seviye var. Bir tane birinci seviye var. Bence gayet başarılı.
Kesinlikle.
Ve Bel'Veth geldi. Bir şey olmaz.
Az daha çıkıyordum biliyor musun?
<laughs> Evet, şimdi biraz bir görsel şölen.
Tabii tabii. Biraz göz kanatalım.
Yasuo ve illaoi bu konuda gerçekten başarılı bir ikili.
Geçen yayında donuyordu ya, düşünsene oyun donuyor ya. Bu kadar kasma olur mu skill'lerden <laughs> dolayı?
Ee, şöyle yapalım. Ödülü sen al, ben hemen M F'e koşayım.
Okey. Of.
Yetişemedim.
Harbiden ne X P atıyor ya. Ben hepsini masterlayacağım galiba. Hadi.
Benim de şu an öyle bir olay olabilir.
Hadi beş. kırk level olduk ya. Yok. Gitti başka şey verdi ya.
Hemen bir tane daha gönderdim.
Aha, oldu. Nice.
Oldu mu?
beşte beş şu anda. Şu anda At- Aatrox'u da teklerim by the way. Çok güçlü. <laughs> En son böyle dediğimde ne olduğunu hatırlıyor musun?
A, A, Aatrox'un de bir tekler o konuda. <laughs>
Aatrox bizi alan dışında bırakmıştı ve ölmüştük. Ah be.
O gerçekten bir zoruma gitmişti ya açıkçası.
Adam kale almadı bizi ya. Siz şöyle bir kenarda ölün bakayım dedi ve öldük.
otuz saniye kaldı Rex'e gelmesine. Hemen bir seviye... Aa, full build oldum.
Olmadı be.
Rek'Sai'yi zamanında teklediğin çocuklara dön bir bak istedi. <laughs>
<chuckles>
Full artı full olduk ya. Güzel oldu.
Evet. Oo.
Biraz gör- görsel bir şölen olabilir arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın.
Kesinlikle bir tık ama çok değil.
Tek yedim.
Tek mi yedin? Öldün mü?
Evet. Direkt tek attı.
Direkt dön bak dedik.
<laughs> Direkt tek attı.
Göremiyorum. Heh.
Güzel. Hasarımıza da bakalım, videoyu bitirelim. yirmiye yirmi vurmuşuz ikimize. Gayet iyi. Arkadaşlar teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.